Hyperever firması olarak eklem bacaklı robotlar üzerine çalışıyoruz. Ekranda da gördüğünüz ilk versiyonumuz PROTEO V sıfır modeli. Tabii ki böyle bir organizasyon içerisinde bulunmak bizim için çok kıymetli. Özellikle farklı firmalarla entegre bir şekilde çalışabilmek hem yetkinliğimizi arttırmış durumda hem de farklı çalışmaları görebildik. Görev kapsamında da karşıdan gelen düşman unsurlara karşı kıyı şeridi güvenliğini robotumuzla beraber sağladık. Ve bunun anlık datasını canlı olarak ana merkeze gönderdik. Biz aslında iki buçuk senelik bir firmayız. Bir startup firması olarak kurulduk ve çok kısa bir sürede ilk prototipimizi ortaya koyduk. Bu esnada çok ciddi bir bilgi birikimini şirketimizin bünyesinde oluşturduk. Bununla beraber robotumuz daha çok meskun mahal, meskun mahal, mağara tünel operasyonlarında çeşitli görevleri icra etmek üzere tasarlandı. Bu anda, şu anda da operasyona katılan robotumuz ilk prototip versiyonumuz aslında. Önümüzdeki yılın başlarında da gerçek sahaya uygun, standartlara uygun robotumuzu sahada görebileceksiniz. Bir kere bizim konseptimiz zorlu koşullara robotların dayanıklı olabilmesi. Gerçekten çok hassas cihazlar. Bizim konseptimizde de askeri tarafta kullanılabilmesi için bu özelliklere sahip olması gerekiyor. Aynı zamanda yüksek faydalı yük taşıma kapasitesi çok kritik bizim için. Biz bir platform yapıyoruz. Platform üzerine eklenecek faydalı yüklerle beraber çeşitli farklı görevleri yerine getirilebilecek. Ve bu faydalı yükün ne kadar taşıma kapasitesi fazla olursa o kadar bizim için iyi olacak. Yeni versiyonumuzda da otuz beş kilograma kadar taşıyabilecek robotumuz ve çeşitli görevleri yerine getirebilecek. Biz aslında bir platform geliştiriyoruz. Bunun üzerine bağlanacak faydalı yüklerle çeşitli görevleri yerine getirebilecek. Aynı zamanda sivil güvenlikte odak, ana odak noktalarımızdan bir tanesi. Özellikle platformumuz zorlu çevresel koşullarına uyumlu olacak. Burada çeşitli devriye görevlerini otonom bir şekilde robotumuz yapabilecek. Sonrasında burada oluşturduğumuz know-how'la beraber insansız robotlara geçiş yapmayı planlamaktayız.
Arkası hayvan.